Ya.
Arkadaşlar bunda hile var. Öyle güzel vuruyor ki
Selam arkadaşlar. Bugün M yirmi dört vuruş deniyoruz. Part bir. Olmadı be.
tutturamadım.
Arkadaşlar.
Hmm. Olsun. Olaya nasıl çıkmayı becerdin sen ya? Selam be abi. He, he. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ne oluyor?
Le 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 le.
Bir şey mi? Bu vuruşu ben nasıl attım?
Evet,
<coughs>
chat. Bu aramızdaki bir sır. Sakın kimseye söylemeyin. Bu arada ben canlı yayındayım. Hmm. He.
Arkadaşlar ben bu vuruşları nasıl atıyorum lan?
Göz at. Göz mü? Hop.
Ananı. Oy. Göz atacağım lan.
Arkadaşlar hile kullanıyor.
Olmadı.
Gözü tutmadı mı? Tutmadı mı? <laughs>
Bir daha atlasın sen. Bir daha atlasın sen.
Oha!
O arkadaşlar o, o vuruşu ben nasıl yaptım? Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan.
Agam hile açmış. O sırada ben hileyi kapa kanka.
<laughs>
Hileyi kapa. Hileyi kapa. Hileyi
Ya oğlum nasıl?
kapa. Utan havaya.
Aa! <laughs> Ne tam atıyorsun lan?
Hile açtım çünkü abo oyun çok kasıyor. Sanki on beş F P S.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan?
Ne oldu mu?
Yat aşağı.
Hileyi kapa. Sana videomu göndereceğim bak. Videoda sana üç tane sürpriz var.
Oğlum. Oğlum.
Oradan da vuramazsın lan sen.
Ya yürü git lan.
Gel lan bir T D M versus atak M dört. M yirmi dört T D M versus atalım.
T D M M dört oğlum, biz burada M yirmi dört atıyoruz.
Bak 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 bak. Hileciye bak. Oğlum bak abartma abartma.
Abartmıyorum oğlum, hile de değilim lan.
Hilesin, hilesin kanka anladık da abartma. Va- Oğlum ne oldu lan? Kanka dur bir. Hava fırlatıyorum. Olana bak. Havadan hava sekiyor.
Dur lan vurma. Bir vurma. Ya oğlum vurma, iki tane tavam vardı ya. Tava gitti bak.
<laughs> İki tava ne oğlum?
Lan bu çocuğu gebertirim lan. Oğlum bak görüyorsun. Tavada tava sıkıyorlar.
Arkadaşlar arkadaşımız
Bak. Oğlum bak git lan bir. Git.
Arkadaşlar part
Oradan buradan bak oradan beni vur.
part ikisi gelsin mi? Yorumları bekliyorum.
Bin lira kardeş.
Part iki gelsin mi? Bekliyorum. Yorumlarınızda bekliyorum part ikiyi.
Bak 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 sıkmıyor.
Çıkart o kafayı. Çıkart o kafayı. Ne oldu be?
Oğlum onu da tutturamazsın.
Neredesin?
Hadi. Buradayım. Hadi zıpla. Zıpla. Hadi. Arkada kaşar reklamı var. Hı.
On. Oy. Oğlum vuruşa bak.
Um,
Vuruşa bak. yirmi üç. Vuruşa bak. Vuruşa vuruşa. Arkadaşlar. Onun vuruşa bak. Arkadaşlar.
hı hı. Olur kardeşim.
<clears throat> Vuruşa bak ya.
Benim attığım
Arkadaşlar şaka yapıyorum. Ee, arkadaşımı trolledim. Çok büyük bir troll. Yani çok da güzel oldu. <laughs> Siz de kullanabilirsiniz. Ee, yorumlara ko- kodu bırakacağım. Videoyu kapatıyorum. Şu lobiye geleyim. Kapatacağım videoyu. Bay bay. Bir dakika. Lobiye geleyim ben şu anda. Hani bakamıyorum, bakamıyorum, bakamıyorum. Çok çok az kaldı.
<coughs> Arkadaşlar bay bay.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar bay bay. Videoyu kapatıyorum. Hepinizi buradan öpüyorum. Bay bay. Part ikisi gelsin mi? Yorumlara da, e, yazın. O zaman öpüyorum hepinizi. Bay bay.